sevgili birin sınıf öğrencileri bu dersimde sizlere S harfini öğreteceğim. Kendisi de yılana benziyor. Çıkardığı ses de zaten yılan sesi gibi S diye okuyoruz. Bunun nasıl yazıldığını az sonra sizlere göstereceğim ama ilk önce nerelerde var ona bakalım. Bakın resimde bir sandalye görüyorsunuz. Sandalye derken başında S var. S harfiyle başlıyor. Başka nerelerde var? Örneğin simit derken var. İşte sarı rengini söylerken var. Sıra diyoruz. Ya da insanların isimlerinde Selim var. İşte Sıla, Sinem, Sema diyoruz. Peki s harfi nasıl yazılıyor? Şöyle yazılıyor. İlk önce küçük yapalım. Daha sonra büyük S da göstereceğim. İki çizgi arasında yazıyoruz. Yine kılavuz defterimizde. Şuradan başlıyoruz. Yani iki çizgi. Şu üstteki çizginin birazcık altından başlıyoruz. Ve sol tarafa doğru. Yani şu sandalyenin olduğu tarafa doğru. Şöyle hafif bir yuvarlak yapacakmış gibi gidiyoruz. Sonra kıvrılıyoruz bir yılan gibi yine. Aşağı doğru yöneldikten sonra tekrar kıvrılıp tekrar sandalyenin olduğu tarafa doğru sol tarafa doğru devam ediyoruz. Ve yuvarlak yaparmış gibi devam ederken burada bırakıyoruz. Yani bir yılana benzetiyoruz sanki. Bir daha yapalım isterseniz. Siz de parmağınızla bu şekilde takip edebilirsiniz. Şöyle sol tarafa doğru kıvrıl Sonra bir daha kıvırıl ve tamamla. Büyük de yapalım. Evet yine aynı şekilde şöyle sol tarafa doğru kıvrılıyoruz. Sonra tekrar kıvrılıyoruz. Böyle sanki döne döne bir yılan şekli gibi yapıyoruz. Bu şekilde isterseniz kılavuz çizgili defterimizde şöyle birkaç tane örnek yapalım. Hem küçüklerden hem büyüklerden. Küçükleri şu ortadaki iki çizgi arasına koyuyorduk. Şöyle yapıyoruz. Bakın Evet. Siz de benim gibi kılavuz çizgili defterinize böyle yaptıkça daha güzel yazmayı öğrenirsiniz. Bu şekilde küçük harfinden 3 sıra 4 sıra yapabilirsiniz. Peki ben bir de büyüklerden örnek göstereyim. Şöyle yukarıdaki çizginin hemen birazcık altından başlıyorum. Evet bu şekilde dönüyorum. Ve büyük harfini yapıyoruz. Üçüncü çizgiye kadar geleceğiz. En alttaki çizgiye inmiyoruz. Birkaç tane daha yapıyorum. Siz de büyük s harfinden 3 sıra 4 sıra yazarsanız iyice yazmayı öğrenirsiniz. Şimdi daha önce öğrendiğimiz harflerle birleştirip yeni heceler oluşturalım. Şöyle A harfini koyalım. A s, A s, as. İşte paltoyu askıya as diyoruz mesela. E S es ı ıs ıslık mesela i s, is İsmail diyoruz örneğin o s, os Osman örneğin ö s, öz u s, us Uslu örneğin. Ü s, üs. Yazdığımız heceleri okuyalım. As, es, ıs, is, os, öz, us ve üs. Siz de bu sıradaki heceleri defterinize böyle iki sıra yazabilirsiniz veya üç sıra. Şimdi harfleri yer değiştirip yapalım. Yani şöyle. S yapalım önce. Sonra A koyalım. S, A, s a sa hani sarı diyoruz mesela s e s e selam selam diyoruz mesela s ı s sıra ya da sınıf diyoruz s i si simit s o so sokak mesela ya da soğan S, ö sö s, u su su oldu içtiğimiz su s, ü sü şimdi yazdığımız heceleri yine okuyalım sa s s si so sö su su Buradaki hecelerden de yine 2 sıra 3 sıra yazarsanız çok iyi olur. Şimdi 3 tane harfi yan yana getirerek yapalım. Yani şöyle örneğin s, -s yapalım. Sonra yanına e koyalım. S s ses s -s. u su s -s. sus sus diyoruz bazen değil mi? Arkadaşımız çok konuşuyor. Sus. Yeter <laughs> diyoruz. Başka? S, ü, sü, s, süs. Evet, süs oldu. Kı ü, kü, s, küs. Küstüm ben sana. Ya da k, e, k, ke, kes. İşte makasla kağıdı kes diyoruz. Bir de Heceleri bir araya getirerek kelimeler oluşturalım. Ne yapalım? Mesela az önce söylemiştim. Sa r sarı s ra sıra si mit simit çok severim simit başka mesela sa at sağ at sağ at oldu sağ la ta sağ la ta birkaç tane de insanların isimlerinden yazalım. Şöyle büyük harfle yazmam lazım tabii ki insanların isimleri özel isim olduğu için büyük harfle başlar. sı la sı la si Nem Sinem Se Lim Selim Evet daha birçok bulabilirsiniz. Birkaç tane de cümleyi cümle oluşturalım. Şöyle örneğin bir insan ismiyle başlayalım. Si Nem Sinem Si Mit simit ye Evet şöyle yapalım. Ye di sinem simit yedi. Başka sıla sıla sıla, sıla. sarı sarı kalem sarı kalem se nin senin mi sıla sarı kalem senin mi Burada soru sorduğum için bir soru cümlesi olduğu için sonuna soru işareti koyuyorum. Normal soru sormadığım bir cümle olduğunda nokta koyuyorum. Ama soru işareti yani soru cümlesi olduğunda bir soru sorulduğunda sonuna soru işareti koyuyoruz. Çünkü burada soru var. Sıla sarı kalem senin mi diyor. Şimdi bir de hikaye oluşturalım. Her zaman yaptığımız gibi. Hikayemizin başlığı simit olsun. Simit. Büyük harfle yapıyorum. Bütün harflerini başlık olduğu için. Evet. Şöyle simit simit Evet. Başlayalım bakalım. S Se, ma sema i ki iki si mit al al d sema 2 simit aldı devam edelim s Se ma sema si -mit. simit simit ye di sema simit yedi sıla sıla da sıla da simit simit yedi sıla da simit yedi Demek ki Sema 2 simit almıştı. Birisini kendi yemiş herhalde. Birisini de arkadaşı Sıla'ya vermiş. Sıla da simit yedi. Sonra ne olmuş? su sam susamlar susamlar ye R, yere dökül dökül dü susamlar yere döküldü demek ki Simitleri yerken susamları yere dökülmüş. Okuyalım bakalım. Önce heceleyerek oku okuyalım. Daha sonra hızlı okuruz. Si mit. Se ma. İ ki. Simit aldı. Se ma. Simit yedi. S-LA da simit yedi. Susamlar yere döküldü. Bir kez de hızlıca okuyorum. Simit. Sema iki simit aldı. Sema simit yedi. Sıla da simit yedi. Susamlar yere döküldü. Siz de isterseniz videoyu durdurup buradaki hikayeyi defterinize yazabilirsiniz. Ya da siz kendiniz başka bir hikaye düşünüp kendi hikayenizi yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra 10 defa okuyup hikayeyi kapatın. Daha sonra buradaki cümleleri bakmadan yazabiliyorsanız iyice öğrenmişsiniz demektir. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.